Ne bileyim Muharrem ya. Dedem kız için çok güzel dedi. O yüzden biraz heyecan yaptım ben de.
Ah, bir otobüs geldi. Bu mu dedenin otobüsü?
Ah bu geldiler. Heyecandan ellerim terliyor ya.
Aa, bu mu Manolya acaba?
Bırak Allah aşkına kardeşim. O kim, benim Manolyam olmak kim ya?
Ha.
Bu mu acaba be?
Muharrem anlatamıyorum galiba. Benim Manolyam dünyalar güzeli kız kardeşim. Başka kızlarla karıştırma. Ha işte dedem.
Bak mobillere.
Arkasındaki de Manolyam. Benim güzel Manolyam.
Güzel bir şeye benziyor abi. Aa.
Herhalde kardeşim benim Manolyam o.
Ya yüzünü arkaya dönmüş. Bir yüzünü görseydik be.
Neredeler?
Ah! Bu ne ya?
Bu ne be?
Bu mu Manolya abi? Bundan olsa olsa mobilya olur. Gürgen gibi bir şey bu.
Ya fazla bakmayın be. Gece rüyanıza girer maazallah ha.